Ekmeğe adanmış bir ömür. kırk yıllık deneyimiyle yola çıkan Taş Değirmenli Fırın, Kurtuluş'ta sağlıklı ekmeğin izini sürüyor. Kaynağından emin olunan, analizi yapılmış atalık buğdaylarla kendi ununu üreterek fark yaratan Taş Değirmenli Fırın, en doğalını, en lezzetlisini sofralara taşımayı amaç ediniyor. Her gün onlarca çeşit ekmek burada aşkla, ustalıkla yoğruluyor. Ateşle buluşmadan evvel kadim geleneğin izleri tutkuyla işleniyor. Geceden sabaha, günler süren mayalama teknikleriyle hazırlanan ekmekler özel fırınlarda pişiriliyor. Lif bakımından zengin ekşi mayalı siyez ekmeğinden tam buğdaya, karakılçıktan kara buğdaya, Alman ekmeğinden Balkan köy ekmeğine sağlıklı alternatifler her gün özenle bu raflarda yerini alıyor. Sağlığınız için güvenle ekmek yiyin. Unu bizden, Taş Değirmenli Fırın.